Bu yumurtayı bırakırsam ne olur?
Yere düşer, kırılır.
Ama yine benim irademle olur. Yani kararı ben kendim veriyorum, değil mi?
Ah!
Ah! Şimdi kader bunun neresinde?
Evet, kader bunun neresinde? Kaderimiz belliyse özgür iradenin ne anlamı var? Yazılmış bir senaryoyu mu oynuyoruz? İşte herkesin zihnini kurcalayan büyük sorular. Aslında bu sorular yeni değil. Yüzyıllar önce Hazreti Ali'ye de benzer bir soru sorulmuştu. Gayrimüslim bir adam eline bir lokma alıp "Bu lokma benim nasibim mi değil mi?" diye sormuştu Hazreti Ali'ye. Hazreti Ali nasibin dese lokmayı yere atacaktı. Nasibin değil dese ağzına atacaktı. Peki Hazreti Ali ne cevap verdi dersiniz? Cevaba geçmeden önce gelin birkaç önemli meseleyi ele alalım. Kader kavramını daha iyi anlayabilmek için gelin önce cüz-î irade ile arasındaki ilişkiye bir bakalım. Kader ve cüz-î irade meselesi imanın şartlarının arasına girmesi insanı mesuliyetten kurtarmak için değil, gururdan kurtarmak içindir. Çünkü insan yaptığı iyilikleri bazen kendisinden bilmeye yeltenecek ve gurura kapılacaktır. İşte o an kader devreye girer ve insana şöyle der: haddini bil, yapan sen değilsin. Yani her şeyin asıl yaratıcısı bizzat Allah'tır. Kader insanın bu kibirli duygulardan uzaklaşarak her şeyin Allah'tan geldiğini hatırlamasını sağlar. Bu sefer insan her şeyi Cenab-ı Hakk'a vererek kendisinin hiçbir rolü olmadığını düşünmeye başlayabilir. Ancak cüz-î irade devreye girer ve ona şöyle der: sen mesul ve mükellefsin. Yani bir insan kainatta gerçekleşen tüm eylemleri olduğu gibi kendi eylemlerinin de yaratıcısı olarak Cenab-ı Allah'ı bilir. Böylece yaptığı iyiliklerde gurura kapılamaz. Ancak aynı zamanda insan kendi tercih yapabildiğini, yani cüzi bir iradesi bulunduğunu da bilir ve bu iradesiyle sorumluluk taşıdığının farkına varır. Gelin o zaman birkaç örnekle bu meseleyi daha iyi anlayalım. Bir bahçede sulama yapan bir adamı düşünelim. Bu adam sulama sisteminin vanasını açmaktan sorumlu olsun. Vanayı açtığında tüm bu bitkiler, meyveler benim sayemde oldu diyemez. Çünkü onun yaptığı iş, işin belki binde biri bile değildir. Ancak vanayı açmadığında tüm bitkilerin kurumasından bizzat o sorumlu olur.
Aynen öyle de insanın yaptıklarıyla gurura kapılmaya hakkı yoktur. Fakat sebep olduğu şerlerde mesuliyet kendisine aittir. Mesela bir müteahhit bir binanın yapımında malzeme çalar, gerekli güvenlik önlemlerini almazsa ve bina depremde yıkılırsa bu kişi ya kaderde böyle yazılıymış diyerek sorumluluktan kaçamaz. Evet, kaderde her şey yazılıdır. Fakat bu insanın sorumluluğundan kaçmasına bir gerekçe oluşturmaz. Çünkü insanın da cüz'i bir iradesi vardır. Yani insan kendi iradesiyle seçim yapar ve bu seçimlerin sonuçları onun sorumluluğundadır. Mesela bir katil birini öldürüp de adamın kaderinde bu varmış dese bu onu cezadan kurtarmaz. Aynı şekilde ihmalkar bir kişi de hatasından kadere sığınarak sıyrılamaz. Kader ve cüz-i iradenin arasındaki bağlantıyı anladıysak o zaman gelin kaderin ne olduğuna hep birlikte bakalım. Kader denildiğinde Cenab-ı Hakk'ın kainatta olmuş, olacak ve olabilecek her şeyi tüm özellikleri ve halleriyle ezelde bilmesi ve yaratmadan önce levh-i mahfuzda yazması kastedilir. Kader miktar kökünden türemiştir ve bu her şeyin bir ölçüsünün, sınırının, belirlenmiş bir hududunun olduğunu ifade eder. Şimdi kaderin varlığını kabul etmek demek Allah her şeyi bilir, o alimi mutlaktır, o her şeyin takdirini yapar. Hiçbir şey onun izni olmadan gerçekleşemez. Hatta her hadiseyi bizzat Cenab-ı Allah yaratır demekken kader yoktur demek ise Allah'ın her şeyi bilmediğini iddia etmek olur ki haşa bu durum onun ilminde eksiklik ve kudretinde acizlik olduğunu ileri sürmek anlamına gelir. Ancak bu ilahlıkla çelişen bir anlayıştır. Çünkü ilah olan aciz olamaz. Kur'an'da da şöyle buyuruluyor. Hiç yaratan yarattığını bilmez mi? Bu ayet Allah'ın her şeyin detaylarını en ince ayrıntısıyla bildiğini vurgular. Ya da Allah her şeyi bilir ama karışmaz, karışamaz gibi bir yaklaşımda bulunanlar da olabiliyor. Ancak bu görüş de yanlıştır. Çünkü bu Allah'ın iradesini ortadan kaldırmaktır. Kur'an'da Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz denir. Bu da Allah'ın her şeydeki mutlak iradesini ve hükmünü gösterir. Dolayısıyla kaderin varlığı Allah'ın alimi mutlak oluşunun bir gerekliliğidir ve son derece mantıklıdır. Olması lazımdır, olmaması mümkün değildir. Kaderi anlamak için öncelikle ezeliyet kavramını doğru anlamalıyız. Zaman, kainatın yaratılmasıyla birlikte başlayan, olayların sırasıyla gerçekleştiği soyut bir kavramdır. Biz insanlar zaman içerisinde geçmiş, şimdi ve gelecek olarak bir ayrım yaparız. Ancak bu ayrım sadece yaratılmış varlıklar için geçerlidir. Allah ise zamandan ve mekandan münezzehtir. Yani onun için zaman ve mekan sınırları yoktur. Ezeliyet tüm zamanların bir anda görüldüğü ve bilindiği bir makamı ifade eder. Ezel zamansızlıktır. Zamanın içerisinde olup zamansızlığı anlamaya çalışan insanlar olarak gelin bir örnekle meseleyi akla yaklaştıralım.
Diyelim ki bir aynamız var. Aynayı yere yakın tuttuğunuzda içinde yalnızca küçük bir alanı görebiliriz. Aynayı yavaş yavaş yukarı kaldırdıkça sağdan ve soldan daha geniş bir alan aynanın içine sığmaya başlar. Ne kadar yükseltirseniz aynaya yansıyan manzara o kadar genişler. Eğer bu aynayı sonsuz bir yüksekliğe çıkarabilseydik sağın ve solun tamamı tek bir karede aynanın içinde görünürdü. 26. sözde geçen ezel, mazi, hal ve istikbali birden tutar, yüksekten bakar bir ayna misaldir ifadesi bu durumu çok güzel açıklar. Cenab-ı Allah hadiseleri zamanın dışında bir bakış açısıyla manzara ala denilen bir makamdan izler. Bizim algımızla Cenab-ı Allah'ın olaylara şahit oluşu tamamen farklıdır. Biz zaman içerisinde olayları kronolojik yaşarız. Allah'ın da bu şekilde sıralı, kronolojik bir biçimde olaylara şahit olduğunu düşünmek hatalı olur. Diyelim ki yazıcıdan 10 sayfalık bir metin çıkarıyoruz. Yazıcı sayfaları birden ona doğru sırasıyla basar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biz 6. sayfaya geldiğimizde elimizdeki sayfa şu an olur. İlk 5 sayfa artık geçmiş, basılmamış 4 sayfa 7, 8, 9, 10 ise gelecektir. Ama aynı metni bir USB bellekte açtığımızda durum bambaşkadır. USB formatında sayfalar arasında sıralı bir zorunluluk yoktur. İstediğimiz sayfaya doğrudan ulaşabiliriz. 9. sayfaya gitmek için önceki 8 sayfayı beklememize gerek yoktur. Anında açabiliriz. İşte yazıcı cinsinden ve USB bellekte durum böyleyse kendi zaman algımızı ve Cenab-ı Allah'ın zamansızlığını bir düşünelim. Allah için ne öncelik vardır ne de sonralık. Onun katında olayların sırayla gerçekleşmesine gerek yoktur. Geçmiş ve gelecek bizim için vardır. Onun için ise her an aynı anda mevcuttur. Hepsini görür, hepsine aynı anda erişir. Allah için bilinmezlik, beklemek veya zamanla sınırlı olmak diye bir şey söz konusu değildir. Kaderi anlamak için bilmemiz gereken bir diğer mesele ise ilim maluma tabidir. Yani bu ne demek? İlim zihnimizde bir şeyin şeklini ifade ederken malum o şeyin dışarıdaki gerçekliğidir. Bir örnek üzerinden daha iyi anlayalım. Diyelim ki elimde kırmızı bir elma var ve bu kırmızı elmanın hariçteki vücudu malumdur. Ve aynı kırmızı elmanın zihnimdeki hali ise ilimdir. Şimdi şu soruyu soralım. Ben bildiğim için mi elimde kırmızı elma var, yoksa elimde kırmızı elma olduğu için mi bunu biliyorum? Tabii ki doğru cevap elimde kırmızı elma olduğu için bunu biliyorum. Sonuç olarak bir şeyin ilmi o şeyin hariçteki vücuduna dayanır. Yani zihnimdeki kırmızı elmayı yeşil olarak düşünsem elimdeki elma yeşile dönmez. Yani malum ilme tabi değildir, ilim maluma tabidir. Daha iyi anlayabilmek için bir örnek daha verelim. Elimize bir takvim aldığımızda Ertesi gün güneşin hangi saatte doğacağını görürüz. Şimdi şu soruyu soralım. Güneş takvimde öyle yazdığı için mi o saatte doğacak? Yoksa o saatte doğacağı bilindiği için mi takvimde öyle yazılmış? Elbette takvim güneşin doğuşunu belirlemez. Güneş o saatte doğacağı için bu bilgi hesaplanıp takvimde yazılmıştır. Aynı şekilde senenin başında aldığınız bir takvimde tüm yıl boyunca güneşin doğuş ve batış saatleri yazar. Mesela 31 Aralık 2025'te Ankara'da güneşin 08.03'te doğup 17.41'de batacağı belirtilmiştir. Burada da aynı soruyu sorabiliriz. Takvimde yazdığı için mi güneş bu saatte doğuyor? Yoksa güneş bu saatte doğacağı için mi takvime yazılmış? Cevap açıktır. Güneş o saatte doğacağı için takvime yazılmıştır. Takvimdeki bilgi ilimdir. Güneşin doğuşu ise malumdur. Yani ilim maluma tabidir. Bizler zaman ve mekan sınırlarına tabi olan aciz varlıklar olarak bile hesaplamalar yaparak güneşin doğuş ve batış saatlerini tespit edebiliyoruz. Ancak kimsenin aklına burada yazıldığı için mi bu oluyor gibi bir soru gelmiyor. Peki kudreti sonsuz, ilmi nihayetsiz, zaman ve mekandan münezzeh olan Allah'ın bir takvim hükmünde olan kader defterine doğacağımız, öleceğimiz ve bu iki olay arasında yapacağımız her şeyi yazmasını neden kavrayamıyoruz? Takvimde yazıldığı için güneşin doğmadığını bildiğimiz halde neden kader takvimimizde yazıldığı için o işleri yaptığımızı iddia ediyoruz? Aslında biz o işleri yapacağımız için onlar yazılmış. Yani ilim maluma tabidir. Bu iki önemli meseleyi anladıktan sonra artık diğer sorulara daha rahat bir şekilde cevap verebiliriz. Yazılmış bir senaryoyu mu oynuyorum? Bu tür soruları soran birine şu soruları sormak gerekir. Konuşmak istediğinde seni susturan bir güç var mı? Namaz kılmak ya da hayırda bulunmak istediğinde önünü kesen bir engelle mi karşılaşıyorsun? Hepimiz vicdanımızda, seçimlerimizde özgür olduğumuzu biliriz. Aç kaldığımızda yemek yer, konuşmak istediğimizde rahatça konuşur, yürümek istediğimizde serbestçe yürürüz. Hayatımızda irademizin olmadığı, mecbur bırakıldığımız bir yaşam sürmüyoruz. Aksine hayatımızın tam merkezinde biz varız. Bir asansöre bindiğinizi düşünün. Asansöre bindiğinizde kaçıncı kata çıkacağınıza siz karar verirsiniz ve o katın butonuna basarsınız. Asansör çalışır ve sizi bastığınız kata çıkarır. Burada asansör sistemi külli iradeye, kat butonuna basma cüzi iradeye benzetilebilir. Aynen öyle de Allah külli iradesini bizim cüzi irademizle alakalandırmış ve eylemlerimizi ona göre takdir etmekte ve yaratmaktadır. Yani manen bize şöyle söylüyor. Ey abdim, ihtiyarınla hangi yolu istersen seni o yolda götürürüm. Öyleyse mesuliyet sana aittir. Yani yazılmış senaryoyu oynamıyoruz. Bilakis kaderimiz anlık tercihlerimizle an beyan yazılıyor ve biz de cüzi irademizle rol alıyor, kaderimizi bir nevi şekillendiriyoruz.
Dua ve sadaka kaderi değiştirir mi? Dua ve sadaka kaderi değiştirebilir. Ancak bu da kaderdendir. Bunu en güzel şekilde Hazreti Ömer'in bir olayla anlattığını görebiliriz. Bir gün yolculukları sırasında Şam'da salgın hastalık çıktığı haberini alır Hazreti Ömer. Geri dönmeye karar verir ve bunun üzerine sahabeden birisi ona şu soruyu sorar. Ey Ömer, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer ise şu şekilde cevap verir. Ey Ebu Ubeyde, ben Allah'ın bir kaderinden başka bir kaderine kaçıyorum. Ne dersin, senin develerin olsa bir tarafı verimli, diğer tarafı çorak bir vadiye inse, sen develerini verimli yerde otlatsan yine Allah'ın kaderiyle otlatmış olmaz mısın? Sadaka ve dua sorusunu cevaplamadan önce de şu iki kavramı bilmemiz lazım. Biri levh-i mahfuz, diğeri ise levh-i mahv ve ispat. Levh-i mahfuz her şeyin nihayet kararının yazıldığı levhadır. Yani bütün ihtimal veya olasılıkların sonucunda vuku bulacak olan netice levh-i mahfuzda yazılıdır. Bir de levh-i mahv ve ispat vardır ki bir şey için bütün ihtimallerin yazılı olduğu levhadır. Bir şeyin, bunu insan olarak kabul edecek olursak, başından geçebilecek olumlu veya olumsuz bütün olasılıkların yazıldığı levha levh-i mahv ve ispattır. Adeta Allah'ın yazar bozar tahtası hükmündedir. Örneğin bizim verdiğimiz sadaka, yapacağımız iyilikler veya yaptığımız dualar levh-i mahv ve ispattaki kaderi değiştirir. Daha doğrusu oradaki diğer ihtimaller içerisinde bu yapılanların yazılı olduğu ihtimalin kalıp diğerlerinin silinmesine vesile olur. O da levh-i mahfuzda yazılı olan kısım olur. Zira Cenab-ı Hak bizim o sadakayı vereceğimizi, o iyiliği yapacağımızı veya o duayı yapacağımızı biliyor. Levh-i mahv ve ispatta bunların olup olmama ihtimallerini yazmış. Yapılıp yapılmama durumuna göre birisini siler, diğerini bırakır. Levh-i mahfuzda ise bunların son durumunu, yani yapacaksak yapılmış şekildeki neticeyi, yapmayacak olursak yapılmamış haldeki neticeyi yazmıştır. Demek ki levh-i mahfuzdaki kaderde herhangi bir değişiklik olmaz. Nasıl yapacaksak öyle yazılmıştır. Evlilik kader midir? Öncelikle her şey kaderdir. Yani her şey Allah'ın ilmi ve takdiriyledir. Ancak bu sorudaki kasıt benim evleneceğim kişi belli mi? Ben ne yaparsam yapayım o beni bulur mu gibi bir maksatla bu soru soruluyorsa Allah katında her şey bellidir ve buna kader denir. Ancak bizim açımızdan, yani insanlar açısından gelecek her zaman belirsizdir. Bize düşen ise sebepler doğrultusunda çalışmak, çabalamak, dua etmek ve Allah'a güvenmektir. Evlenmek gibi önemli bir karar doğduğumuz aile, göz rengimiz gibi değiştiremediğimiz ızdırari kaderden değil, ihtiyari kaderden olur. Yani bizim seçimlerimiz, isteklerimiz, yaşantımız ve beklentilerimiz burada devreye girer. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Evet, nerede kalmıştık? Ha, Hazreti Ali'nin cevabında. Hani gayrimüslim adam sormuştu ya, bu lokma benim nasibim mi değil mi diye. Hazreti Ali ise kısa ve net bir cevap verir. Yersen nasibin, yemezsen değil.